Evet kaptanları, herkes ellerine sağlık.
Teşekkürler şef.
Lütfen tabakları alalım. Buyurun.
Levrek marin yanına humus. Beyin salatası baba ganoush. Fava ve çerkez tavuğu. Acılı ezme ve Arnavut ciğeri. Sıcaklardan da kalamar tava, karides güveç ve son olarak mücver.
Kazandık. Bence de.
Bizim mücverin renginin e, tonu daha iyi. Şu tadını tabii ki bilmem. Görüntü olarak sadece izah ediyorum.
Hı hı. Evet.
Evet, çok teşekkür ederiz. Ellerine sağlık. Güzel bir akış. Hemen levrek marin. Mavi takımda kim yaptı? Ee, Burak ve Metin. Kırmızı takımda Yağız ve Tolga.
Ne kadar kaldı bu sosta?
on beş yirmi dakika şef.
Sırada Humus. Mavi takımda kim yaptı? Tayfun. Kırmızı takımda Görkem.
Bizim kültürümüzden gelmese bile bizim kültürümüze gittikçe yaygınlaşan.
Evet. Humus.
Biz ilk şefliğe başladığımızda yoktu böyle bir meze, değil mi şefim?
Evet, sonradan ciddi anlamda popüler oldu.
Sonradan inanılmaz popüler oldu artık. Olmayan restoran yok gibi yani.
Yok, herhalde siz daha iyi bilirsiniz. Lübnan galiba, değil mi humus?
Lübnan, evet Lübnan. Yani çok tartışılıyor. Lübnan, İsrail, Suriye, tabii hatta Mısır.
Öyle mi?
Ee, hepsi kökeninin kendilerine ait olduğunu söylüyorlar. Bir taraf daha renkli bir sunum yapmış, diğeri sadece zeytinyağıyla.
Şef biz restoranda sunarken de iyi zeytinyağımız olduğu için böyle hem zeytinyağını ön plana çıkarmak için de böyle şey yaparız. Buradaki kullanılan zeytinyağı da iyi olduğu için.
Biraz daha şefim restoran şeyi gibi sunduk biz hepsini. Hani mekana oturduğumuzda gelen sunumlar gibi.
Laf atacağım şimdi de atamıyorum bak. Kendimi zor tutuyorum.
Sırada Beyin Soğuş. Mavi takımda Kıvanç ve Barış. Kırmızı takımda Ayaz ve Görkem.
Görkem ve
Kolay gibi gözüken ama aslında çok zor bir yemek. Beyin söğüş.
Evet, direkt böyle bir e, şeydeki gibi yüzerek çıkmıyor ama genelde suyun altında yapıyorlar arkadaşlar. Suyun altında böyle uğraşıyorlar yani çok.
Şef buzlu suda yaptım.
Evet, çok e, kolay bir şey değil.
En son İzmir'e gittiğimde dürüm dürüm olarak yedim şef. Seviyorum ben keleği. Salatasını böyle içine değil yanına aynı şekilde dürümün içine yapacağım ama yanına yap.
Biz de geleneksel sunum yaptık şef. Geleneksel söğüş sunumu.
Teşekkürler bilgi için Barış. Etkiledik.
Bugün kazanacağız.
Devam ediyoruz. Baba Ganoush. Mavi takımda Burak Kaya, kırmızı Büşra.
Baba ganoush derken tabii iki versiyonu var. Bizim ülkede daha çok böyle bir patlıcan salatası tarzı yapılıyor. Lübnan'da daha humusa benzeyen tahinli.
Evet.
Tahin, limon suyu, sarımsakla yapıyorlar. Biz daha çok bizim klasik patlıcan salata tarzı olanı istedik.
Usulü. Patlıcan salataya benziyor bizdeki.
Köz tadının buram buram gelmesi.
Tabii.
Ve bence de biraz rengi.
Sırada Fava. Mavi takımda Kıvanç ve Barış, kırmızıda Fatma Nur. Şefim. Hangi usulü kullandı Barış? Geleneksel mi?
Burada mı? Yok, burada birazcık fine dining sunumunu yapmak istedik.
Okey. Daha önce yaptı mı Fatma Nur?
Şefim daha önce yaptım ama biraz o şeyini hani normalde benim e, şeyde restoranda yaptım bir gün bekliyordu hani dolapta. Tabii bunun şeyini bilmeliydim. Orayı hesaplayamadım. Ama memnunum tadından yani tekmilli bir şekilde yaptım.
Teşekkür ederiz.
Afiyet olsun.
Sıradan Çerkez tavuk.
Burak Kaya mavi takımda, kırmızı takımda Kaan. Sen nasıl bir usulü yapmak istedi Burak?
Şefim, Çerkezlere e, uygun bir şekilde yaptım. Biraz daha biz yaş yaparız onu. Çok kurutmayız. E, daha dişe gelen bir şekilde. Daha böyle...
Biz daha taneli yaparız.
Evet, biraz daha lif lif. Elimle tek tek didikledim onları. İçine karıştırdım ama biraz iri bıraktım onları.
Cevizi nasıl kullandın?
Cevizi hem içeride e, toz olarak kullandım. Hem de e, tavada biraz soteleyip tekrar üzerine kullandım.
Acil ezme. Mavi takımda Çağatay, kırmızıda Fatma Nur.
Yaptıktan sonra süzgece aldım. Süre bitene kadar süzgeçte fazla suyunu süzdürdüm.
Ne oldu? E oğlum bunun adı acı ezme zaten.
Sanki tokat yedi gibi Mehmet Şefi. Evet, bıçak arası, çift bıçak, katana ile yapan Fatma Nur.
Evet şef. Evet şefim.
Evet, Arnavut ciğeri. Mavi takımda Kıvanç, Kıvanç ve Barış kaç tane yemek yaptınız mı?
Üç tane şef.
Üç tane birlikte yaptık.
Üç reçete aldım.
Kırmızı takımda Tolga ve Yağız.
Yağız.
Hadi bir söyle Barış, tam Arnavut sunumu, geleneksel.
Soğan da yeniyor abi. Oğlum bundan sonra biz de bu makarnada parmesan yemiyoruz.
Tamam Mehmet, bak yiyorum, yiyorum. Al, al işte bak. Tam böyle bir... Aa. Ama sonra değil mi odadan çık ha?
Yok abi ne diyeceğim.
Ayıp olmasa sizin de soğan yiyeyim.
Afiyet olsun şef.
Evet, sırada kalamar. Mavi takımda Metin ve Burak, kırmızıda Ayaz.
Ayaz şef.
Son anda yetiştirdim abi.
Bilerek yapıldı şefi dedi.
Sıcak olsun
Son anda şef.
Yumuşamasın diye şef.
Sıcak vermek için.
Doğru bir politikaydı. Son anda.
Çift pane şef. Yani Yok hayır.
nişastayla mı kapladınız?
E, un, su, tekrar un, sonra direkt una. Şey, yağ.
Şef e, yaklaşık yirmi yirmi beş dakika zaten onunla yoğurmakla uğraştım zarını aldıktan sonra. E, tartarını tuttuktan sonra şef sosunu zaten yoğun bir kıvamda tutmak için karbonatını falan dengeledim. Ondan sonra zaten son dakika pişirip kızarttım.
Ve geldik karides. Güveçte kim yaptı?
Ben yaptım şef.
Kırmızı çizgimiz.
Tayfun. Kırmızı takımda Tolga ve Yağız. Evet e, Tayfun. Özel bir tekniği var mı?
Mangal şef.
Tolga, Ankara usulü mü?
Ankara usulü şefim. Ankara'da böyle yaparız hep.
Ve mücveri. Mavi takımda Serpilay yaptı. Merak ediyorum kırmızı takımda kim yaptı, kim ele kaldıracak? Atike Büşra.
Biraz çok kabarmıştı şefim. Pofuduk var ekmek. Onun içinde tekrardan yaptık aynen şef.
Estağfurullah canım yani bir problem yok ki. İstediği on beş kere yap yani hiç.
on bir adet çıkan meze var. Kolay değil. Meze deyip geçmeyin. Vallahi ben iki aydır soğukçu arıyorum, bulamıyorum. Yani daha doğrusu <laughs> iyi meze yapan adam bulamıyorum. Elinize sağlık. Dönüp sonucu açıklayacağız.
Afiyet olsun şef.